Güncel Bilgiler kanalından herkese iyi günler. Bilindiği üzere açık ceza infaz kurumlarında bulunan hükümlüler Covid-19 salgını nedeniyle izne gönderilmişti. Ve son yapılan uzatma ile izinler 31 Ocak 2021 günü son bulacaktı. Adalet Bakanlığı Ceza ve Tevkifevleri internet sitesinde yeni bir duyuru yayınlandı. Bu duyuru sonucunda açık cezaevlerinde bulunan hükümlü izinlerinin 31 Ocak 2021 tarihinden itibaren 2 ay süreyle daha uzatıldığı bildirildi. Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğü'nün internet sitesinde yapılan duyuru ise şöyle. 5275 sayılı Ceza ve Güvenlik Tedbirlerinin İnfazı Hakkında Kanuna 7242 sayılı kanun ile eklenen geçici 9. madde ile açık ceza infaz kurumlarında bulunan veya açık ceza infaz kurumlarına ayrılmaya hak kazanan hükümlüler ile denetimli serbestlik tedbiri uygulanmak suretiyle cezalarının infazına karar verilen yükümlüler yasanın resmi gazetede yayımlanmak suretiyle yürürlüğe girdiği 14 Nisan 2020 tarihinden 30 Kasım 2020 tarihine kadar Covid-19 iznine gönderilmiştir. Covid-19 pandemi sürecinde tedbir ve önlemlere devam edilmesinin önemine istinaden 7256 sayılı kanunun 31. maddesi ile 13 Aralık 2004 tarihli ve 5275 sayılı Ceza ve Güvenlik Tedbirlerinin İnfazı Hakkında Kanunun geçici 9. maddesinin 5. fıkrasında yer alan 3 kez ibaresi 7 kez ve 6. fıkrasında yer alan 31 Aralık 2020 ibaresi 31 Temmuz 2021 şeklinde değiştirilmiş ve Sağlık Bakanlığı'nın 26 Kasım 2020 tarih ve ilgili sayılı yazısı ile anılan kanun maddesi uyarınca izinli sayılan hükümlüler hakkında 30 Kasım 2020 tarihinde sona erecek izin sürelerinin 2 ay süreyle daha uzatılmasının uygun olacağı şeklindeki önerisi doğrultusunda 30 Kasım 2020 tarihinden itibaren 2 ay süreyle daha uzatılmasına karar verilmiştir. Sağlık Bakanlığı Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü'nün 21 Ocak 2020 tarih ve ilgili sayılı yazıları ile Covid-19 pandemisine ilişkin salgın riskinin ortadan kalkmamış olması nedeniyle hükümlülere verilen Covid-19 izin sürelerinin 2 ay süreyle uzatılmasına dair önerisi doğrultusunda açık ceza infaz kurumlarında bulunan veya açık ceza infaz kurumlarına ayrılmaya hak kazanan hükümlüler ile denetimli serbestlik tedbiri uygulanmak suretiyle cezalarının infazına karar verilen yükümlüler hakkındaki izin sürelerinin 5275 sayılı kanunun geçici 9'a 5. maddesi uyarınca 31 Ocak 2021 tarihinden itibaren 2 ay süreyle uzatılmasına karar verilmiştir.
Daha önce yapılan yasal düzenlemeler sonucunda meclis tarafından Adalet Bakanlığı'na Sağlık Bakanlığı'nın görüşü alınarak izinlerin 31 Temmuz 2021 tarihine kadar uzatılmasına ilişkin düzenleme yetkisi verilmişti. Şu an itibariyle açık ceza infaz kurumları izinleri 31 Mart 2021 tarihinde son bulacak. Adalet Bakanlığı'nın izinleri 31 Mart 2021 tarihinden sonra uzatıp uzatmayacağına yönelik henüz resmi bir bilgi bulunmuyor. Bu ve benzeri haberler için kanalımıza üye olmayı unutmayın. Sağlıklı günler.